i dostlar, hoş gördük her birinizi. Yeni bir video ile karşınızdayız dostlar. Bugün prizona doğru yol almışız ve yanımda Meşhedi Hanla Ziyama var. Zalam Ziyama, ne diyorsun Sağ ol, hoş geldin. Sen neyse. Sağ ol Diğer tarafta Meşhedi khan var. Meşhedi sen nedir sen? Salam aleykum. Sağ ol Aybrat. Sen nedir sen? Keşke enerji var. Aa, hoş gelmişsin. Maşadı bugün. Nasıl bomba? Aşağıda bir tane kakaş gelir. Ölmeye gelir diyorsan. Başka da, da görünen yoktu. Kakaş! Çıksan tuz <laughs> olmaz ha. Kakaş tahtıya düştü. Tahtıya düşmeyin. Etiyatta olun. Ben aşağı düştüm. Geçen. sen vaktinde dedim get lobby'e de kardeş. Can can ayıttım, can. Sen derdim ağır değil Allah çömeyin olsun Aya, Allah çömeyin olsun. Lob deşlere bizden salam de Ayaz. Allah razı olsun. Mati, Mati. Kutsi, Mati. Ay yoksuz, siz bomba siz neydi? sonra özür buradasın ha. Harika, harika. İtirdim onu, ona rahat olmuyor. Her bir maçı. Üreyim. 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 Devam edin şeltere doğru. Göre orada düşenler olup mu yoksa orada mı? <laughs> Aha buradadılar. Girin girin. Peki ölüme sür. Ölüme sürmüşüm hele. Sen diyen değil. Giriş giriş giriş. <laughs> Bir bakın. <Not> Natik. Aha <laughs> Natik. O dikü var hele. <laughs> Böyle bu. Allah Niye? Bir daha mı söyledin? Kim aşırıydı? Ne tür bir nefer oldu? Aha arkada. Ne <laughs> harbi? Yo yo var. Var var. Düşür ha. Pusur ardası. Buralardadır. Ha, pusma, da, pusma da la Yusuf. Başçılı sen sen gaga. Bakçılara yaraşmır e. 6x var isten götürsün. lan Okey. Karvan içeride kaldı. Hadi malı devadım. Aha. Bir yakın Şahriyar gitti. Bakirin neyin ya burada? Yatın ha aşağı. Salı. matçı kaka. Zırıl zırıl çık günan. Yerinden çık. <laughs> Gizlenme yine. 8 isteyen var. Ya da kar tapsaydım kara da vardı. Ha buradayım abi. Bu, buradayım abi. Bira, bırak bırak. Ağırlı sardım. 8 isteyen takası ha. <Hızı gülüyor> yok. Təqiq söyə bilərəm. Sinə çapı of past cavity deyir. After school. Oğlum diyor. Məndə 2800. 2800 manat. Alayım sən 2000 alaram, al. Məndə görə var yetər. Biz çox axtardıq, çox gəzdik, gəldik dropa çatdıq, heç yerdə adam tapa bilmədik. Fikrimizdə dropa adam gələr deyə gəlmişik dropa görə, dropda başımıza gəlir. Sağdakı adam yoxdur. Bura adam gəlsin su kur ol orada qışın bir fayda Qaçqın beydi, qaçqın beydi Qaçqın beydi, qaçqın beydi kim düştü? O, salamatçılıqdır, narahat olma Yalan var Kroza var Kroza bu, bu, da ya, olur, bu olur maçın olmurdu oxu Yo, olur maçın, olurdu, olurdu Neyse devam edeyim burdan sus, hiç mi gəlmə Oturun Oturun, devam eləyə, devam eləyə Ziyo, Orxan, gel Thank Çıxar videonu çıxar süper olar. adam ola yerler yerlər. Məni bu geçelim. Ha. Məncə təyyara Sasonoko tərəfdən getdi. Babat görbü üstü gider ha. Sasonoko ya. Ha ha ha. Abi sen burdan evet, bura geldin ne de... sen ha, haberin var? Tayara böyle gitti. Böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey Olan bu tarafta olan. Göreydin abi. Ne Yiyip yenidiler da bunlar. Kapılar böyle bağlı diyeceğim ama sür. Postaya sür belki, postaya sür. Postaya da bir <laughs> bitirirler <laughs> ne Eee Maşad'ın meşhur silahı Pompa. Pompa. Sağ gider ama. Hadi bir diye diye kasma tavsiyem. Pompa'la Maşad'ı. Yoksun da pompa. ne varo münde. Hop. Oh! Dropa aradı. Poçunkiyə də adam olmasa dropa qaydardı. Qaşır. Aha. Dostlar gəlib çatmışıq Poçunkiyə, görək burda nə var. Aha, arxada fuşkan yatıblar. Aha! Baqın var. Adam var, adam. Düşme, mı? düşme, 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 düşme. Otur, sür yetka. Sür, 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 sür. Adam oldu. Sakla, sakla, sakla. Evde evet. değil. nasıl evde de. Burada da burada. Ben de gördüm. Ha bot diye bu. Diye bu değil. Bu değil. Şu vurdu. Saçmayayım. Allah bala olsun. Kar istiyorsan kimdi? Ne? Bana. Ne istiyorsan Abi gel. gel Allah. Yo şey sızdı. Bana bak fişan gattılar. Gelin gidelim fişan gel. Burada adam yoktu. Bunlar başı gidip ha. Bilmiyorum valla. Görsen miyler mi? Evin içinde görsen. Evin içinde de. Okay. Evin içinde. Biri açıqdan çıxır. Ha, necə yemir bu? Bir vadisi var. Bir bayğın. Bir badi, necə badi gedir o? Gülün, gülün bunlara. Var başı gəlib ha, bunlar bizə darahat eləyirlər bizə bunlar. Dostum qardaşım. Bilirəm, bilirəm, biri bayıqında dəstək verin mənə. Hadi acıqlar, görürsüzsüz? Kitpasız, təlasmin, kitpasız. Canım yoxdur. Açlıqda də öldürür. Hadi tələsmə. Okay. Abı gəlir. Onbaxtı. Yatın ha aşağı. Aşağı başa düştür. Meyd elədi yoxdur. Abi. abi onu meyd elədi kanka. Mane bomba attı zə. <laughs> Edim bomba atır. Ağzına bir atdı da. Ha, heç işte də olmaz. Daysa davam eləyək. Ha, burada adam var. Ha, Aha, tanklı. Kakaş tanklılarla, tankla gəliblər bura. bura. Beyin çönüb girir bunlara. Hücum! Bak, bak. Vurun. Kanka suya gireceğiz. Yok ama aşağıda mi lan tut? tangı patlatma lazım de. Evet. Kullandı suya. Aaa yakaladık ha sizi. Biri hakkın rahmeti. Çıkaya çıkaya. Maşa edip ne alalım? Tamam sen tamam sen. Yox, yox, deyəmə biri də de varsa maşanın içində dur. O halə yaza bilərəm, mən taparam onu. O sudan çıxarsam, mən taparam. Aha! Mən də balam, şaka. Arxada adamlar var, ha. O hörmətsizə bax, burdan girib hardan çıxıb. Arxada adamlar var. Hardadlar onlar? Maşınlarımız da bitirdilər buldu mən gözüm qabağımda. Ha? Mənim maşınım? Hər idi getdi ha. Tam bitdi. Kimisə bitirdilər. Dia motor. Ay yoxardı, yoxardı. Aha, otur. Çal lan. Bayğın, bayğın, bayğın otur. Otur da Ziya. Di, di, di. Maşını tut axla. Dostu var dostu var tepede saklıyırağım Burdan burdan Biri de var orada. Bu taş değildi Kaka şu arkaya kaçtı Ala sen ne pusuz adam sana. Sen beynin gelip arada. Ah ne diyesem bunlara. Adam pus. Başka gelir diyem bunu. Adam başka baş verey buna. Alt x var abi sen götür. Sağ ol abim. Devam edelim dostlar. Aşağıda indi. Kar 98 fighti gelecek diye Bir daha headshot bulmuş onunla. Aha. Sen birin mi vermişsen sen birin de ben vereceğim. Yakınlaşak bunlara. Kavrına yakınlaşın. Ya bak bu ne de oyunda kız ağın insanı. Ulan ver. <laughs> Yem abi. <hadi. gülüyor> Lan bir tane can basın. Bayılmayın bayılmayın. Öz acı daha gösterin de alara. Ruhum. Tek Yo yo. Kaç şans ziyamadan güzel bir bomba geldi. Devam edildik. Gire gire bunlara gire. Sağlı girirem. Ben solladım sağladım gelin. Atalım bunlara. Şans ziyama. Hop. Excellent work. Ah, bu bununla gendarmeriya çıxdı. Biçirlər, biçirlər, konkret biçirlər. Hop. Belə pusmaq yoxdur da. Belə pusmaq yoxdur ki. Qumalada sözü tutmaq da çür. Yoxma qabanda uzanıb pusur, ey şərəfsiz orada. Yoxsa səni güvarıq. Yox, o gələ və uzanır, uzununa bu. Uzana bu, uzana bu. M249 ile burada. Buradan atsa alsan alınar. Aha. Bir tane geçen bomba atıyor Biraz o tarafa. At kessin. Hadi diyor. Ne oldu? Yat aşağı şerefsiz. Bu kadar pusulmaz da Ejdağın kabağına bir şey ilan çıkmalıdır. Ya ama giriş hele Aziz dostlar. Bizim takım var. Tabiklemeyi burada. Burada burada gördüm. Laşşay Yoma. Baladır. Və həmişə şey, olduğu bə kimi zəldirvi, başımız fərqli olsa da gövdəmiz birdir deyərək vin alırıq dostlar. Təşəkkür. Abi, abi. Tiko. Na, belə. Bu dəfə Yoma bizim qız adamızı aldı.